Selamlar herkese. İyi pazarlar, bol kazançlı haftalar dilerim. Bu güzel pazar gününde. Ee, H U B V C'ye bakıyoruz. Daha önce baktığım bir kağıt değildi. H U B V C bir ara e, çok popülerdi. E, meftunu çoktu H U B V C'nin. E, hızlı işlem görüyordu. Bu ara biraz daha e, sanıyorum ki daha az e, yatırımcıların gündeminde yer alıyor. Tabii önemli bir kayıpla geldi H U B V C buraya. Yani otuz üç lira seksen iki kuruş nerede? Ee, yani şu anki fiyatı nerede? on dokuz lira nerede? Yani yüzdesel bakıldığı zaman e, önemli ve büyük bir kayıp arkadaşlar. Küçük azımsanacak bir kayıp gibi durmuyor. Şuradan bir düşenine bakalım hemen. Evet, buradan e, bir düşen trendi var. Tabii e, yani düşen trendi e, var derken şöyle de bir durum var. Yani burası o kadar volatil ki e, ve şuradaki bu çıkışlar, bu fiyat çıkışları e, trendin açısını e, oldukça yataylaşıyor. <clears throat> Yataylaşmasına e, sebep oluyor. U V C'de ceza meza bir şey var mı ben bilmiyorum. Bu onda bakmadım yani. Açıkçası ceza ver varsa siz zaten onu biliyorsunuzdur ama şöyle de bir dikkat çeken bir durum var. E, bunu da bir şekilde e, hacimle destekliyor. Yani hacim düşen, daha doğrusu azalan bir hacim e, var ortada ve dolayısıyla sıkışan da bir fiyat var gibi e, duruyor. Şimdi bu şeyler, e, şimdi şuna takılma. Hani bazıları şöyle çekiyor trendi. E, bazıları böyle çekiyor. E, Dow teorisine göre bütün fiyatlar trendin içinde kalmalı. Birden fazla noktayı bağladığın zaman şöyle dışarı çıkan e, gölgeler de e, ihlal olarak sayılabilir e, ama trendi bozmaz. Yani bunu böyle çekmek de yanlış değildir. Bunu böyle indirmek de yanlış değildir ama bütün fiyatlar trendin e, içinde yer almalıdır. E, gördüğünüz gibi zaten yani çok büyük derin bir teknik analize de ihtiyaç yok burada. E, düşen trend e, ve yükselen, e, şu tarihe de bakalım. E, yani Ocak itibariyle yükselen trende de e, baktığımız zaman müthiş bir e, sıkışmaya doğru iş gidiyor. Çünkü hacimler de bunu hemen hemen onaylıyor. Yani bunu buradan bile almasak, şuradan da alsak e, bir şey değişmiyor. Dediğim gibi burada bir e, sıkışma alanı oluşmaya başlamış. Şimdi hacmi de görüyorsunuz zaten, kuvvetli bir giriş ve arkasından müthiş bir hacimsel düşüş mevcut.
Yani M A C D bile aynı şekilde e, uzun zaman çalışmamış. E, yani şurada şu, şu hangi? yirmi Mart. yirmi Mart'tan sonra e, gerçekten M A C D çalışmamış. Yani bu çok yatay bir M A C D. Ki ben kısa kullanıyorum. Daha fazla uzun M A C D'lerde daha da dalma çıkma görmezsiniz. E, burası da doğru. Yani burası da çalışmamış. İndikatörlerde e, pek fazla çalışamamış bu sıkışmadan ötürü. E şimdi her şeyde bir araya gelmiş maşallah. Yani iki yüz günlük, sekiz günlük, yirmi günlük ve elli günlük bir arada. Seç beğen al hangisini istersen. Dolayısıyla bu kadar fazla ortalamanın bu kadar yakın fiyatlarda bir arada e, buluşması hepsini tek tek değerlendirmeyi gerektirmiyor. Buradan bir tanesini değerlendirsek, bir fiyat alsak ortalamalardan yeter. E, o da alacağımız fiyat tabii ki e, daha uzaktaki olan iki yüz günlük ve e, yüzde yirmi üç nokta altmışlık Fibo seviyesi olan on altı lira yetmiş kuruş. Yani burada artık e, bir toparlanma görülecekse bir defa e, on altı yetmişin asla altına e, sarkma olmaması lazım ki buradan bir toparlanma e, görmüş olabilelim. Tabii burada bir e, yükselen trend de var. Gördüğünüz gibi işte bu sıkışma bölgesinin e, alt trend çizgisi. Bu alt trend çizgisi de bize neyi anlatıyor? Bakın burada e, bir temas var. Aslında burada da bir temas var. Yani aslında çok da şey değil. Buraya da çok temas etmeye gönüllü değil. Bu kadar fiyatın düşmesine e, pek gönüllü e, gibi görünmemiş. E, dolayısıyla burasının da güçlü bir, yani iki yüz günlükten sonra burasını da güçlü bir destek noktası olarak düşünebiliriz. O da tabii hareketli ama hisse fiyatına oranla yani bir kuruş iki kuruş hareket ediyor. Çok da e, açılı yüksek hareketli e, olmadığı için bunu da sabit bir fiyat gibi düşünebiliriz. Buna da diyebiliriz ki on dört buçuk lira altı e, problemli bölge diyebiliriz. on dört buçuk lira, yani on altı yetmişi aşağı doğru kırar ve on dört buçuk liraya on dört buçuk lirayı da kırarsa artık zaten kısa zamanda bir toparlama beklemek pek de mümkün olmaz. Burada on dokuz lira doksan yedi kuruşluk direnç var ama tabii yani bu bir sıkışma bölgesi olduğu için sadece bu direnç gibi bu direnci de düşünmemek lazım. Yine yukarıda kıramadığı düşen trendi de düşünmek lazım. Bunu bir türlü kıramadı. Bunun da açısı aşağıdakine göre biraz daha dik sayılabilir. Dolayısıyla yine biz aslında şöyle düşünsek yanlış olmaz. Yani on dokuz doksan yedilik Fibo yerine trendi de birleştirip yani yirmi lira üstündeki kapanışlar kağıdın eski seviyelerine doğru bir yolculuk için bir e, hareket noktası olabileceğini e, düşünmek aslında yanlış olmaz. Tabii yani yirmi lira üstüne çıktığı zaman, burayı yukarı kırdığı zaman e, şuraya gider denemez. Yani ama burayı bu yirmi lira seviyesini yukarı kırdığı zaman ve burada kapanışlar yaptığı zaman artık kuvvetle muhtemel yükselen yeni bir trend e, çizeceğini bekleyebiliriz. Çizer demiyorum. Biz bekleriz. Teknik olarak çizmesi gerek, yani gerekir e, artık ama e, tabii teknik analizin en güzel tarafı da o. Temel gibi değildir. İki yönlü düşünür. Yani gerekir ama bir haber gelir, işler terse döner. O zaman da çatır çatır stoplar çalıştırılır. E, işlemler kapatılır gibi düşünün bunu. E, yani yirmi lira üstünde artık sırasıyla yirmi iki altmış iki ve en önemli seviye olan yirmi beş yirmi altıya bir hareket beklenebilir ki yirmi beş lira yirmi altı kuruş çok önemli bir nokta. E, H U B V C için öyle gözüküyor. yirmi beş yirmi altı kırılmadığı takdirde yön tekrar aşağı doğru dönebilir. Burası çok muhtemelen kırılması güç bir nokta olacak ve iyi takip edilmesi gereken bir nokta olacak. Yukarı trend e, başlarsa e, bunu böyle düşünmek lazım. E, onun dışında baktığım zaman e, yani bir formasyon şu bu e, gözükmüyor kağıtta. Zaten çok yataylaşan bir kağıtta e, bu tip şeyler aramanın da pek bir e, esasında anlamı da kalmıyor. Yani formasyon çok yatay bir kağıtta formasyon olmasını mesela ben önem şey yapmıyorum, önemsemiyorum. Yani şurada mum formasyonu yakalasam bile pek, az önce Tukaş'a baktım, orada da öyle önemsemem yani. Yani kağıdın profili belli zaten. Yatay geliyor kağıt. Yani bir tane formasyon bu yataylık içinde çok da önem arz etmiyor yani. Ee, işte mesela burada bir formasyon varmış. İşte ne hale gelmiş. Çalışmış mı çalışmamış. Çalışmaz. Yani zaten yataylık içinde çalışmaz yani formasyon. Bir şey, hisse yataysa yatay periyodun içindeki hiçbir şeye güvenmemek lazım arkadaşlar. Formasyonlara, indikatörlere, hiçbir şeye güvenmemek lazım. Çünkü yatayda hiçbir şey çalışmaz. Hacim azaldı mı her şey out. Yani her şey problemli hacim azaldığı zaman. Burada da hacim çok az, o yüzden buradaki formasyonlara, şunlara, bunlara da hiçbir şey güven olmaz. Söylediğim gibi burada on altı yetmiş ve iki yüz günlük ortalama en çok dikkat edilmesi gereken ortalama. Aşağı doğru bir hareket istenmiyorsa, yani aşağı doğru bir hareketin içinde kalmak istenmiyorsa bu ortalama hassasiyetle takip edilmeli. Onun haricinde dediğim gibi yirmi liranın üstündeki kapanışlar düşenin de kırılacağı anlamına geliyor ve artık bir trend başlama ihtimali de çok fazla artıyor. yirmi beş yirmi iki altmış iki aşıldığı vakit yirmi beş yirmi altı, yani aşılırsa bu dirençler yirmi beş yirmi altıya da çok dikkat etmek gerekiyor. En çok zorlanacağı noktalardan bir tanesi e, olabilir. E, H U B V C ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. H U B girişimle ilgili. E, herkese bol kazançlar dilerim. Dinlediğiniz için teşekkürler.